Kendimi tutamadığım için bayağı bir oynadım. Dördüncü seviyeye geldim. Hatta üçüncü sezonu açtım. Dördüncü sezon duruyor. Birlikte e, şöyle küçük bir giriş yapalım isterseniz. Nevada'da Nevada çölünde yarışalım. Evet. Bu Asphalt sekiz bu arada ücretsiz bir oyun. Hileli modu da mevcut ama e, onların içinde virüs tutuluyor. Yani bu A P K'ların içinde virüs tuttuğu için ben yüklemedim. Sıfırdan başladım. Yavaş yavaş başladım, evet. Kökle gazı. Aferin. Bir saf dışımız oldu şimdi. Böyle ben alayına koyuyorum arkadaş. Var mı? Ama ne biçim koydum ya. Şöyle bir sesimizi kısalım da daha net konuşuruz. Evet. Oldu. Şuradan düz viril yapalım. Böyle dönüşlere düz viril deniyor. Şuradan bir takla atalım. Taklalı rampalar da mevcut bu oyunda. Burada çeşitli gizli kestirme yollar var. Ben mesela şuradan gideceğim kestirme yoluma. Yavaş. İşte böyle nitro açtık, şimdi gidiyoruz.
Oyundaki en sevdiğim şey nitro. Yani nitro ile saf dışı edebiliyorsun. Yani arabalara çarpabiliyorsun. Hızlanıyorsun. Mesela arkamızda kaldılar hepsi nitro sayesinde. Ve arabanın motor sırası da olmazsa olmaz. Çarptık arabaya. Enkaz olma da var, yani arabaya çarpınca, mesela yoldaki bir arabaya çarpınca da oluyor böyle. Size olan oluyor, yani siz kaza yapıyorsunuz ve bitirdik yarışımızı. Birinciyiz.